Merhabalar, Türkiye Özel Güvenlik Platformu yöneticisiyim. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video daha çekmeye karar verdik. Platform olarak amacımız 5188 sayılı kanunun yeniden düzenlenmesi için insan onuruna yakışan saygın bir meslek haline gelmesi için çalışmalarda bulunmaktır. Çalışmalarımız oldukça etkili oldu. Bu çalışmalarda gazetecilerle, siyasilerle görüşmeler yaptık. Haberler yaptırdık gazetecilere. Siyasilerle görüşmelerimizde bizzat kendi hazırlamış olduğumuz önergeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Çalışmalarımız devam edecektir. Biz hiçbir sendikaya ve derneğe üye değiliz. Onlarla birlikte çalışabiliriz. Daha doğrusu onların varlığı bizim için daha büyük bir güç. Onlar STK, özel güvenlik görevlilerinin haklarını savunduğu sürece biz her zaman onların yanındayız. Bunun için herkesle bir arada çalışabiliriz. Özel güvenlik görevlileri hak ettiği yasaya kavuşana kadar çalışmalarımıza ve mücadelemize devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.